Dönümü münasebetiyle Taksim Cumhuriyet Anıtı'nda düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenk sunumu. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü Çelengi. Çelengi sunmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Levent Yazıcı'ya davetimi arz ederim. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Her ne kadar pandemi nedeniyle alanlarda bayramı kutlayamasak da çocuklarımız tüm ilimizde bulundukları mekanlarda tek yürek coşkuyla bayramı kutluyor. Biz de onların coşkularına, sevinçlerine ortak oluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen tüm ilimizde bugün saat onda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için özel olarak hazırlanan marşımız eşliğinde yüz bir okulumuzdan kırmızı beyaz renkli balonlarımızı göklere, Cumhuriyetimizin ve meclisimizin açılışını temsil etmesi için göklere salacağız. Hafta boyunca ve dönem sonuna kadar tüm ilimizde çevrim içi olarak Anadolu Masalları Projesi kapsamında Anadolu Masalları ve kahramanları ile ilgili şiir şenlikleri, Anadolu Masalları ve kahramanları ile ilgili resim şenliği ve sanal sergi, Anadolu Masalları ile ilgili çocuklar için felsefe atölyesi, Anadolu Masalları ve kukla atölyeleri düzenlenecek. Kültürel Değerlerimle Büyüyorum isimli yöre halk oyunları videoları tüm sosyal medyalarımızdan yayınlanacak. T üç Vakfı desteğiyle yirmi üç Nisan ve bu kapsamda hafta boyunca on bin öğrencimiz ile çevirim içi olarak Gece Lambamı Tasarlıyorum, Meclisimizi Renklendiriyoruz, Kuşların Dünyası, Yayoi Kusama ve Benekler Atölyesi çevirim içi olarak çocuklarımızla buluşuyor, buluşmaya devam edecek. Aynı zamanda öğretmenlerimizle birlikte çocuklarımıza yönelik Erken Çocukluk Dönemi Akademimiz çevirim içi olarak tüm velilerimize, öğretmenlerimize, yöneticilerimize ve, e, sevgili öğrencilerimize hizmet edecekler. Sanat Akademimiz, Astronomi ve Uzay Bilimleri Akademimiz, bir aktör olarak Öğretmen Akademisi, tüm bu saydığımız etkinlikler hafta boyunca ve dönem sonuna kadar sürekli olarak çevirim içi öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin hizmetinde olacaklar. Sayın Valim, Taksim Cumhuriyet Anıtı töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Sayın Başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri ve saygıdeğer katılımcılar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Çelenk Sunma Töreni'ne hoş geldiniz. Çelenk sunumu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı Çelengi.
Kalk! İleri! Kalk! Sağa! Dön! Marş!
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı Çelengi. İYİ Parti İl Başkanlığı Çelengi. Demokratik Sol Parti İl Başkanlığı Çelengi.
Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanlığı Çelengi. Genç Parti İl Başkanlığı Çelengi. Atatürk Vakfı İl Başkanlığı Çelengi. Saygıdeğer katılımcılar, programımız böylece sona ermiştir. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz.